Çok teşekkür ederiz. Kolay gelsin. Hadi gel hayatım. Hayatım dur şuradan Rüya'ya bir şeyleri alalım. E tamam al. Geçmiş olsun için. Tamam sen çık yukarı al bu ilacı da. Gidin bakın ona. Ben de geliyorum. Tamam canım. Bakalım benim kızıma ne alsak? Ne sever ki? Kalp. Güzel. Bir de ona şöyle meyve suyu alalım. Şöyle koyalım. Meyve suyu. Yanına da bir tane elma. Ya bir şey söyleyeceğim. Birazdan uyanacak da yani bizi kısa sürede olsa hatırlamayacak. Bu çok kötü bir şey değil mi? Evet öyle olacak maalesef. Ama olsun olsun yani sonuçta bir şey olmadı değil mi? Aynen ya. Çok fazla şey etmeyin de kızı da üzüp durmayın. Aklına da getirmeyin bunları bence. Yok yok getirmeyiz. Bir uyansın da o. Allah'ım tatlış tatlış. Tipe bak. <laughs> Çok tatlı. Ya tabii tatlı. <laughs> Şimdi annenler gelir. Biz de akşam falan gideriz herhalde. Bilmiyorum. Saat altı olmuş. Hadi gel canım. Bir şey diyeceğim. Diğer çocuklara da bir şeyler alsa mıydık? Hayatım alırız şimdi. Dur bir. Gel. Biz geldik. Aa, balon. Kalpli balon hem de. Çok tatlı. Evet şimdi dur şu ilaçları da koyalım. Ne ilacı anne? Ya işte kızım kafası için. Ya şimdi bir de krem de alacağız giderken eczaneden. Alın bakalım şunları da nereye koyalım? Şuraya koy baba, masası var. Hatta dur bekle. O bala. Tamam bu balonu da şöyle koyalım. Hayatım ben bir Sevimlerin yanına gideyim. Tamam canım ben uyanınca ararım. Ya sen istersen şey yap, benle gel. Of, ne zaman uyanacak acaba? Bilmiyorum. Ama en kısa sürede uyansın artık. Evet bence de. Vallahi bu kız da uyanmadı gitti ha. Aynen abi uyanmadı. Neyse yapacak bir şey yok. Ben bir aşağı iniyorum annemlerin yanına. E istersen ben de geleyim. Sıla teyzenin yanına yani. Annem biz de gidelim kanka. E, tamam gelin gidelim o zaman. Gidelim de ne oldu? Bir şey mi oldu? Yok yok şey. Uyanmış çocuklar, hadi gidelim. Ne?
Ne?
Ne? Uyanmış mı? Koş, koşun abi.
Koş.
Koşun, koşun. Yalnız e, hepiniz etrafında toplanmasanız.
Allah'ım kimseye vermesin böyle dert. Ee, sen kimsin? Ee, ben mi? A- anneciğim benim ya. Senin annen. Hani Sevda var ya, Sevda şu. <laughs> Hatırlamadın mı beni? Anne, nasıl hatırlasın kız seni? Daha yeni uyandı. Hani dedi ya biraz şey olacak diye. <laughs> Yüreğim bunu kaldırmıyor gerçekten. Tamam. Anneciğim sen dinlen, tamam mı kızım? Tamam mı? Tamam ama seni tanımıyorum. Yani. Tamam Sevda teyze, sen e, şey yapma istersen. Hadi geç sen. Ya biz biraz ilgileniriz onunla. Çok kötü, çok kötü hayatım, çok kötü. E hadi geçmiş olsun canım. Geçmiş olsun. Geçmiş olsun. Hadi biz de çıkalım da çocuklar konuşsun. Rüya, Rüya. Biz geldik bak. Pişt, bak kız benim ben. Hani Arda var ya. Ha sevgilin sevgilin. Sevgilim mi? <laughs> Evet sevgilin. Ya var ya nasıl unutmuş seni ha bak kanki. Ya kanka bir sus Allah için, şimdi burada zamanı değil. Kanka beni hatırladın mı Ayşe? Hadi kanka. Günaydın. Günaydın Arda, ne işin var burada? Ben dün gitmedim yani senin için gitmedim, burada <laughs> yattım. Gerçekten mi? Nerede yattın? Şey ya şu koltukta kıvrıldım uyudum yani, bir şey olmazdı yani. Rahat da güzeldi, merak etme. <laughs> Ya çok tatlısın, teşekkür ederim. Yani sen iyi misin? Evet yani of, biraz başım ağrıyor o kadar. Kolun? Kolun nasıl? Kolum ya, idare eder yani, çok hissetmiyorum. Alçı kaşındırıyor sadece. Of. Ne oldu? Yani şey, böyle seni görmek biraz üzücü de. Ya tamam bir şey olmaz da sen niye bekledin? Niye kaldın yani burada, ben anlamadım ki. Bunun için kaldım. Arda? <laughs> Ben şu an... Tamam, sakin ol. Bunu çok istediğini biliyordum ve yani bütün gece düşündüm. Ama bunun seni iyi yapabileceğini düşündüğüm için yapmaya karar verdim. Umarım sevinmişsindir. Ben şu an çok, gerçekten çok mutlu oldum. Çok teşekkür ederim. Yani gerçekten çok sağ ol. Ben <laughs> bu benim neredeyse hayalim yani. Çok... Ay ben ne diyorum? <laughs> Tamam sen çok heyecanlandın. Hadi şimdi biri görmeden ben kaçıyorum. <laughs> Öptü. İnanmıyorum.
Arda? Aa, Arda, Arda, Arda beni öptü. Bu çocuk çok tatlı, yemin ederim. Allah'ım çok tatlı, çok tatlı, çok tatlı. E çocuklar, anneniz nerede? Onlar aşağı kattalar herhalde. Bilmiyoruz ki. Hı, dur. Ee, neydi lan adı? Kızım Arzu teyzem falan nerede? Sizin anneleriniz nerede çocuklar? Onlar aşağıdalar sanırım Seda teyze, bilmiyoruz. Sevim nerede? Ay. Çocuklar anneniz nerede? Yok. Neyse ben de bir bizim kızların yanına gideyim bari de. Uyanırsa beni ara canım, tamam mı? Uf. E çocuklar, anneleriniz nerede? Sevim, Sıla. Hayatım ben bir Sevimlerin yanına gideyim. Tamam canım, ben uyanınca ararım. Ya sen istersen şey yap, benle gel. Sen de. Geliyoruz canım. Hadi hadi. Uyanmış çocuklar, hadi gidelim. Ne? Uyanmış mı? Yalnız e, hepiniz etrafında toplanmasanız, yani konuşursanız da, yalnız hepiniz yani çok fazla konuşup da kafasını yormayın lütfen. Biraz sonra zaten onun birazcık daha dinlenmeye ihtiyacı olacak. Ben sizi çağır. Bunun için kaldım. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Ah, kıyafetin nerede? Zaten şarjım bitecek şimdi ya. Sen beni ağlatmak istiyorsun. Hadi hadi tamam çocuğum, ağlama ağlama. Na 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 na. Ya sabır ya.
Kim çağırıyor? Kim çağırıyor? Anneciğim, anneciğim, kim çağırıyor? Kim çağırıyor?
Dur. Dur Duru.
Kim o?
Duru dur.
Aa, hırsız gelmiş. Kapat, kapat.
Arkadaşlar bu videonun da sonuna geldiniz. Aslında e, video çok kısa olduğu için kamera arkasını koymak istedim. E, neden bu kadar kısa? Bir de iki haftadır neden video atmıyorum? Arkadaşlar halamlar, kuzenlerim hepsi burada. Yarın düğün var. Yani aslında bu videoyu yarın atmam. Bugün de atmam.
Ee, çarşamba yani ne zaman atarım bilmediğim için böyle çarşamba diyeyim. Çarşamba düğünümüz var. Cumartesi gününe de gideceklermiş. Ondan sonra daha fazla aktif olacağım. Bu arada yeni bir yer daha geliyor. Çok mutluyum. Aşırı işime yarayacak bir yer. Neyse çok fazla daha uzatmayayım yani çok konuşmayayım. Umarım ki bu bölümü sevmişsinizdir. Orada kesmemin nedeni de arkadaşlar her yerden arabalar geçiyor. Orada kesmemin nedeni de devamını çekemedim arkadaşlar. Oyun yine sıfırlanıp duruyor maalesef ki. Neyse artık sorun değil. Umarım ki sevmişsinizdir. Devamı hızlı gelmesi için ben de çok uğraşıyorum. Hepinizi de çok seviyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Nasıl bulduysanız artık yorumlara yazabilirsiniz. Bu arada like atıp abone olmayı da unutmayın. Öpüldünüz.